Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle başlangıç seviyesinde bir hikaye okuma çalışması yapacağız. Parçamızın adı George and the Dragonfly. Dragonfly, helikopter böceği demektir. George ve helikopter böceği. George watched a film about lizards and snakes and creatures that slither in rivers and lakes. George bir film izledi. Film, kertenkeleler, yılanlar ve şu yaratık hakkında, creatures that slither diyor ya, yaratıklar hakkında, e, yaratıkların da neler olduğunu şimdi that'le birlikte anlatıyor. Slither, yılan gibi süzülerek gitmek demek arkadaşlar. Sürünerek gitmek. E, yani bu nehirlerde ve göllerde yılan gibi süzülerek giden e, yaratıklar hakkında bir film izlemiş. He said to his mother, "Do you suppose for my birthday or Christmas I could have one of those?" O annesine dedi ki, do you suppose, yani öyle bir şey zannediyor musun? Farz ediyor musun? Benim doğum günüm ve Christmas için ben bunlardan bir tanesine sahip olabilirim. His mom shook her head. Annesi başını salladı. Most certainly not. Kesinlikle hayır. You wanted a hamster and that is what you have got. Sen bir hamster istedin ve işte senin e, sahip oldun ve ona sahip olduğun anlamında that is what diyor. It is me who looks after him. Gives him his tea. Ona bakan benim. Look after bir şeyi beslemek, bakmak demektir arkadaşlar. Ee, ve ona çayını veren benim. If you had a python, it is not hard to see who would have to feed him, Daddy and me. If you had a python, burada bir piton yılanına sahip olsan, güzel bir şey ifade arkadaşlar. E, if ile birlikte eğerlerle ilgili bir örnek. It is not hard to see. Onu görmek zor değil. Neymiş o görülmesi zor olmayan? Who would have to feed him? Onu besleyeceğin kim olduğunu görmek zor değil diyor. Tabii ki Daddy and me. Burada e, slash çizgisiyle, yani tire çizgisiyle birlikte arkadaşlar Daddy and me bir açıklama getiriyor. Yani onu yapacağın kim olduğunu anlatıyor. Baba ve anne. Yani ben.
If you can't have a, if I can't have a snake, said George to his hamster, or a lizard or something, there is only one answer. Eğer bir yılana sahip olamazsam, dedi George hamsterına, veya bir kertenkeleye veya herhangi bir şey sahip olamazsam sadece bir cevap var. I will go to the jungle and live in the trees with a boa constrictor and six chimpanzees. Bir ormana gideceğim. Yani jungle burada orman demektir. Ormana gideceğim ve ağaçlar ne ile birlikte? With a boa constrictor. Bir boğa yılanıyla ve e, altı şempanze ile birlikte yaşayacağım. So George packed a bag with some socks and some pants and left for the land of man-eating ants. Bu yüzden George bir çanta hazırladı. Pack a bag bir çanta hazırlamak demektir. Ne ile doldurmuş onları? With some socks, çoraplarla, and some pants ve pantolonlarla. And left for the land of man-eating ants ve bir yerden ayrılmak demek. Left for, leave for'un e, geçmiş zamandaki hali. Left for ayrıldı. Nereden ayrıldı? E, insan yiyen karıncaların e, yerinden, bölgesinden ayrıldı. Yani kendi oyun alanının verdiği isim bu. The land of man-eating ants. But George had no sooner set foot in the garden than a red-spotted dragonfly said, "Beg your pardon, before you go off and leave the tree, there is a couple of friends that I would like you to see." Fakat George, fakat George bahçeye ayak basar basmaz, set foot bir yere ayak atmak, bu ayak basmak anlamında kullanılıyor arkadaşlar. Bahçeye ayak basar basmaz. Ee, burada ayrıca güzel bir kalıp görüyoruz arkadaşlar. Had no sooner, no sooner than arkadaşlar. Bir şeyi yapar yapmaz anlamında. No sooner yani bir şeyi yapar ve than e, yapmaz ifadesine devam ediyor. Diğer cümleye devam ediyor. Yapar yapmaz şöyle devam etti gibi. E, yani bahçeye ayak basar basmaz than a red spotted dragonfly said ve kırmızı benekli bir ne arkadaşlar? Burada spotted benekli demek. Dragonfly helikopter böceği şunu dedi. Yani ayağını basar basmaz bahçeye bir helikopter böceği şunu söyledi. Beg your pardon.
Nazik bir şekilde affedersiniz demektir beg your pardon arkadaşlar. Güzel bir kalıptır. Before you go off and live in a tree. Go off çıkıp gitmek demektir arkadaşlar. Yani çıkıp gitmeden önce ve bir ağaçta yaşamadan önce there is a couple of friends. Bir çift, birkaç arkadaş var anlamında söylüyor burada arkadaşlar. A couple normalde bir çift demektir. Bir çift arkadaş var. That I would like you to see. Senin görmeni istediğim. Güzel bir kalıptır. I would like you, senin, to see, görmeni istediğim. Burada that'le de e, bu arkadaşların kimler olduğunu vurgulamış oldu. George followed the fly to where he was shown. George sineği takip etti. Burada fly sinek demektir arkadaşlar. Nereye, where, nereye doğru olduğunu söylüyor şimdi. He was shown, gösterildiği yere doğru. Then on its instructions he lifted a stone. Sonra onun talimatlarıyla, burada instructions talimatlar demektir. On its instructions, onun talimatıyla o bir taş kaldırdı. Lift kaldırmak demektir. There coiled a millipede, all shiny and black, and a bright orange beetle with stripes on its back. Orada kıvrılmış bir kırk ayak vardı. Millipede kırk ayak demektir arkadaşlar. There coiled da orada kıvrılmış, yani böyle hani yılanlar veya böyle böcekler böyle sarılır sarılır dururlar ya, o kıvrılmış haline coiled deniyor. Ee, burada millipede'i tanımlıyor şimdi. All shiny, hepsi parlak, and black ve siyah, and a bright ve gene bright parlak açık renkte demektir. Açık renkte portakal rengi orange beetle böcek, bir böcek, with stripes on its back ve üzerinde çizgilerle, stripe çizgiler demektir. Çizgilerle onun sırtında, yani sırtında e, portakal rengi, açık portakal rengi sırtında çizgiler olan açık portakal rengi bir böcek, beetle burada böcek demektir. Ve e, başka o çizgilerin tanımını yapıyor. All shiny, parlak ve siyah. Yani bu hayvanın, e, bu böceğin parlak ve siyah olduğunu ve aynı zamanda portakal rengi olduğunu söylüyor. Üzerinde de with stripes on its back ve üzerinde de e, be, e, üzerinde de çizgiler olduğunu vurguluyor.
George was amazed. George şaşkına döndü. They were brilliant and pretty. Not what you'd expect in the midst of a city. Onlar parlak, e, yani zekice parlak anlamında ve güzeller. Brilliant burada çok anlamda kullanılabilir. E, normalde insanlar için zeki anlamında kullanılırken burada harika anlamında kullanılabilir. E, böcekler için tabii ki buradaki varlıklar için de e, harika anlamında söylüyor. Harika, güzeller. Not what you'd expect in the midst of a city. Yani onlar sizin e, şeyde şehir merkezinde, şehrin ortasında, in the midst of yani ortasında demek, şehrin ortasında ummayacağınız, bulamayacağınız, expect ummak, bulmak demektir arkadaşlar. Ummayacağınız e, varlıklardır diyor. The dragonfly hovered and darted beyond and waited for George by the side of a pond. Helikopter böceği askıda kaldı. Hover askıda kalmak demektir. Darted beyond ve öteye doğru e, hızlıca çıkış yapmak demek. Yani uçarak hızlıca gitmek demek. And waited for George ve George'u bekledi. By the side of a pond. E, by yanında demek burada. The side of a pond. E, bir pond arkadaşlar e, ufak bu resimde gördüğünüz gibi havuzcuk demek. Havuzcuğun e, yanında durdu. Bekledi. There were tadpoles and toads and a fat friendly frog and a great crested newt that lived under a Kurbağa yavruları vardı. Tadpoles burada kurbağa, kurbağa yavruları demektir. Toads bir çeşit kurbağa arkadaşlar. And a fat friendly frog ve şişman tombul, fat tombul demek ve dostça bir e, kurbağa vardı. And a great crested, burada crested sorguçlu demektir. Yani büyük sorguçlu bir newt yani e, semender demektir arkadaşlar. Bir çeşit böcek işte. E, semender vardı ve bunlar ne yaparmış? That lived under, e, bu newt nerede yaşarmış arkadaşlar? That lived under a, bir kütüğün altında yaşardı. Yani that'li cümle semenderin nerede yaşadığını anlatıyor. Lived under a log, bir kütüğün altında. Log kütük demektir arkadaşlar. The dragonfly flew to a web on a shrub where a red and green spider sat right at the hub.
Bu helikopter böceği uçtu. Nereye? Bir e, örümcek ağına, bir örümcek ağına, on a shrub, yani shrub burada çalılık demek arkadaşlar. Çalılığın üzerindeki örümcek ağına uçtu ki e, where a red and, yani burada bu çalılığın üzerindeki örümcek ağında, where'le onu tanımlıyor. Kırmızı ve green, yeşil bir spider, yani örümcek oturuyordu. Nerede? Right, hemen, right hemen demek. Hemen at the top, at the hub. Yani hub merkez demek. Hemen merkezde oturuyordu. Six of its legs were knitting a sweater while the two at the back were writing a letter. Altı bacağı, e, onun altı bacağı knit örmü örgü örmek demektir. Bir süeter örüyordu. Yani bir kazak örüyordu. While the two at e, diğer yandan, while burada diğer yandan anlamında, the two yani iki bacağını, at the back arkadaki iki bacağının da ne yaptığını, were writing a letter e, bir mektup yazarken, e, yani iki bacağı arkada mektup yazarken altı bacağıyla da ne yapıyormuş arkadaşlar? Örgü örüyordu. Burada while ile birlikte gördüğünüz gibi arkadaşlar iki cümleyi birleştiren bir yapı görüyoruz. Ee, burada dikkatinizi çektim arkadaşlar. Yani hayal gücüyle çocuklara çok fazlasıyla kelime öğreten bir sistem. Doğal olarak bu sadece çocuklar için değil, İngilizce öğrenmek isteyen herkes için de çok faydalı oluyor. Onun için e, bu tür çocuk kitaplarını hiç yaşınıza bakmadan fazlasıyla okumanızda fayda var. E, çok bilgi yüklü, yani İngilizce bilgisi yüklü ve öğretici e, bilgiler var arkadaşlar. On a twig, on a bush, the fly landed next. Twig dal demek arkadaşlar. Bush da çalılık demek. Çalılıkta, bir çalılıkta, bir dalda, bir dala the fly landed next. E, landed yani e, sinek kondu demektir arkadaşlar. Land konmak demektir. E, next bir sonrakine kondu. I say, do you mind? Said the twig, clearly vexed. Ve açıkça canı sıkkın olan, clearly vexed, burada vexed canı sıkkın demek, clearly de açıkça demektir arkadaşlar. Açıkça canı sıkkın olan e, the twig yani dal dedi ki I say, ben derim, do you mind? E, ben olsam derim yani demek istiyor burada. Do you mind? Kusura bakma. E, bir mahsuru var mı? Do you mind? Burada bir mahsuru var mı şeklinde söylenir. I say yani burada da ünlemle kullandığı için ben derdim ki kusura bakma.
Diye bu dal e, açıkça sinirli ve canı sıkkın bir şekilde söylemiş. I am an insect, you know. I just look like a stick. George was impressed. That's a brilliant trick. I am an insect. Ben bir böceğim. Bilirsin ya. I just look like a stick. Ben sadece bir çubuk gibi, bir dal gibi görünüyorum. A stick burada e, biraz önce söylediğimiz twig gibi arkadaşlar. Bir dal, bir çubuk gibi görünüyorum. George was impressed. George çok etkilenmişti. Impressed etkilenmek demektir. That's a brilliant trick. Bu çok e, zekice bir oyun. Hani biraz önce brilliant'ı harika demiştik ya. E, burada zeki de anlamında kullanıyor. Zekice, harika bir oyun. Burada trick oyun, hile gibi. Morning, young George. Günaydın genç George. Called the big bumblebee diye seslendi. Ne? Büyük bir yaban arısı. Bumblebee arısı demektir arkadaşlar. Call da seslenmek demektir. Who needs a snake when there is all this to see? Bu görülmesi gerekenler varsa kimin bir yılana ihtiyacı olur? Burada there is all this to see, yani burada görülmesi gerekenler, bu görülmesi gerekenler, yani bu görülenler varken kimin bir sineğe ihtiyacı olabilir? But the dragonfly showed him one last surprise. A beautiful grass snake with beady black eyes. Fakat helikopter böceği ona bir son sürpriz daha gösterdi. One last burada bir ilave daha, bir son daha anlamında kullanılıyor. Yani o gösterdiğinin son olduğunu söylemek istiyor. One last. Ne göstermiş peki arkadaşlar? Güzel çayır yılanı göstermiş. Burada grass biliyorsunuz çimenler demek arkadaşlar. E, çimenlerde yani çayır yılanını göstermiş. With beady black eyes. Beady eyes arkadaşlar boncuk gibi gözler demektir. Boncuk gibi e, siyah gözleri var. Beady boncuklu demek. You, said George to his dragonfly guide. Teşekkür ederim dedi George. Kime? To his dragonfly guide. Yani helikopter böceği rehberine. Guide rehber demektir. That was to totally great. Bu tamamen e, harikaydı. And then he sighed. Ve derin bir iç çekti. Sigh, iç çekmek demektir arkadaşlar. I think I will go home and not live in that tree. Ben e, eve gideceğimi düşünüyorum ve not live in that tree ve bu ağaçta yaşamayacağımı düşünüyorum. Why go to the jungle when there is all this to see?
Bu görülmesi gerekenler varken neden bir jungle'a gideyim ki? Why go to the jungle? Neden e, bir ormana gitmek olsun ki anlamında kullanılıyor. Evet arkadaşlar, burada hikayemizi sonlandırıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, hayal gücüyle birlikte birçok kelime ve gramer yapısını bu arada öğretmiş oluyor arkadaşlar. E, buradan çok faydalanacağınızı düşünüyorum. Tekrar tekrar okuyup dinlersiniz arkadaşlar ve öğrenmiş olduğunuz kelimeleri ve yapıları kendi e, hayatınıza uyarlayarak kurarsanız arkadaşlar çok faydasını göreceğinizi düşünüyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.